Cemaat topluluğunun büyük çoğunluğu caiz görmemiş, meşru görmemiş. Birilerinin böyle bunu sürekli dillendirip misyar, misyar, misyar demeleri, vallahi misyar nikahını da biz Şiilerden duyduk. Yani daha önce hiç böyle bir şeyi ben duymadım. Fıkhi olarak duymadım. Hiçbir İslami kaynakta, fıkıh kitabında bile rastlamadım. Misyarı Şia ikide bir siz misyar kılıyorsunuz deyince bizim de merakımız doğdu. Dedim bir göz atayım ama baktım üzerine ehl-i sünnet ve cemaatin kaynaklarında misyar nikahına yer verilmediğini, büyük çoğunluğunun helal görmediğini, haram gördüğünü, batıl gördüğünü, bir insan normal şartlarda nikahlayıp bir eşini bir şehirde, öbür eşini başka bir şehirde bırakarak, yani onlarla yaptığı anlaşma ve sözleşme gereği 15 gün İstanbul'da, 15 gün Mardin'de, 10 gün işte Urfa'da kalmak şartı zaten İslam hukukuna aykırı değil, nikahı bozmak için bir şart da değildir. Nikahı batıl eden bir durum değil. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yani imkan dahilinde ne yapılması gerekiyor? Nikahın ilan edilmesi gerekiyor. Onun için misyar nikahı hiçbir ehli sünnet alimi tarafından savunulmamış. Hatta sadece benim Yusuf el-Kardavi veya birkaç tane alime rastladım. Bunların caiz dediğini ama Nasruddin el-Albani bunun haram olduğunu söylüyor. Başka alimler de bunun haram olduğunu söylüyor. Zaten bizim bulunduğumuz Türkiye coğrafyasında Kürt ve Türk halkı içerisinde de misyar nikahı söz konusu değil. İşte Arabistan'da ve başka körfez ülkeleri derken aslında Suudi Arabistan'da kesinlikle Suud devleti misyarı kabul etmiyor ve yasaklamış. Yani ben onu da araştırdım. Ama aynı keza işte Dubai gibi, Katar gibi bazı ülkelerde bu kıyılıyorsa da bu da İslam'ın hukukuna riayet edilerek değil, normal şekliyle kıyılan bir nikahtır. Artık o erkek ve kadın arasında yapılmış olan sözleşmeyle alakalıdır. Muta ile misyar arasında ise belli başlı farklar vardır kardeşlerim. Misyar şahit şartı ve imam ve kabul icap şartı ve şahit şartı vardır. Ama mut'ada böyle bir şart söz konusu değildir. 4 kadından fazlasını nikahta tutmak misyara göre yani caiz değildir. Muta akdi yapılan kadın ise Sunilerin de bu kapsama girmez. Örneğin 4 eşli birinin üstüne muta yapabilir Şia'ya göre. Yapabilir yani 5. eş olarak alabilir, 6. eş olarak da alabilir. Ama ehl-i sünnet ve cemaat kaidesi ortada. Gerçi Şia'da 9 evliliğe kadar cevaz veriyorlar. Yani mesela biz 4 eşin dışını kabul etmiyoruz. Şia 9'a kadar buna müsaade veriyor. Diyor ki 9 eş aynı anda nikah altında bulundurulabilir. Böyle bir söylemde bulunuyor. Biz ehl-i sünnete göre de 4'ün üstü kesinlikle batıldır, kabul edilmez. İkinci bir husus kardeşlerim, misyar süre tehdit edilmiyor. Yani akitte belli bir şart, işte bir sene, 2 sene nikahlı kalalım, boşanalım gibi bir kaide söz konusu değil. Eğer bunu birileri iddia ediyorsa yalandır. Misyar normal nikah gibi kıyılıyor. Şartları normal nikahın şartlarıyla birebir aynıdır. Sadece erkek ve kadının belli şeylerde kendi aralarında akitte bir <clears throat> feragat etme, belli şeyleri Belli haklardan vazgeçmeler olarak zikredilir. Misyar süre tenkit edilmiyor. Akitte muta ise bitince kendiliğinden sona eren talak yoktur. Misyar ise şer'i nikah dini gibi talak ile sona ermek zorundadır. Yani misyar sadece normal şer'i nikahtan farkı nedir? Eğer birileri gizli olarak kıyıyorsa gizli özelliği vardır. İkinci bir husus kardeşlerim, belli şart, belli haklardan kadının ve erkeğin feragat etme durumu söz konusu ama normal nikahtan bazı şeyleri müstesna, hiçbir farkı yoktur. Ve en önemlisi şöyle bir durum da söz konusudur kardeşlerim. Misyar nikahı ehl-i sünnet ve cemaat topluluğu içerisinde hiç yaygın değildir. Bence sorarsanız İslami yönleri zayıf, dini yönleri zayıf. Gidip otellerde, motellerde, orada burada kendine dost hayatıyla eşler alıp onlara misyar nikahı kıyanlar varsa bu İslam hukukunun meşru gördüğü ölçüde değildir. Batıl olan bir ölçüdedir. Yalnız gerçek anlamda misyar dediğiniz nikah türü eğer tamamen mesela şartlarıyla ortaya koyarsanız, bana sorarsanız sadece ve sadece belli haklardan vazgeçmek dışında normal nikahtan bir farkı yok. Ve şöyle bir kaide de söz konusu kardeşlerim, misyarda kadının iddet değişmiyor. Yani 3 hayız dönemi, mutada ise 2 hayız dönemi veyahut 45 gün olarak indirgeniyor ama bugünkü şartlarda o da ortadan kaldırılmış. Bir kadının mut'ayı ticari olarak kullanması, yani kendisini günlük birkaç erkeğe satmasını cevaz veren bir mezhep anlayışı bunu da hükümsüz kılıyor. Ama misyar diğer tüm şer'i hükümlerde de aynı, yani diğer şer'i bütün hükümlerde misyarda bulunan kaideler normal nikahta olanlarla birebirdir. Misyar yukarıda açıklandığı üzere sırf faydalanma gayesi gütmüyor. Yalnız bazı kimseler zayıf kadınlar istismar ediyor diye alimler bunu caiz görmeme yoluna meyletmiş, şey yapmışlardır. Ama genel kanıyla da yani şöyle bir durum söz konusu kardeşlerim. Gerçekten İslam hukukunda hangi kadına kocası ölür de ondan sonra evlenirse o cennette dünyadayken nikahında öldüğü son kocasının eşi olur diyerek Albani Silsiletul Ahadisü Sahiha'da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kadın kimin nikahında ölürse kıyamet günü onun eşi olacağını söylüyor. Onun için mesela bazen şöyle söyleyeyim kardeşlerim, yani mümkün mertebe insanlar ellerinden geldiği kadar bu tarz düşüncelerden, bu tarz nikah şekillerinden uzak durması gerekiyor. Çünkü gerçekten ihtilaflı olan ehli sünnet ve cemaatte ihtilaflı olan, üzerinde icma bulunmayan nikah türleri gerçek anlamda batıldır. Yani uzak durulması gereken, sakınılması gereken nikah türüdür. Allahu Teala nasip ederse ben bununla alakalı bak yazıları çok derledim ama onların sıhhati ve doğruluğuna emin olamadığım için de netleştirmediğim için de bu konuda böyle kısa ve öz olarak dedim biraz dile getireyim. Yalnız şunu kesin olarak söylüyor ki büyük çoğunluğa göre ehli sünnet ve cemaatin büyük çoğunluğuna göre misyar nikahı batıl bir nikahtır. Ve bunun geçmişi 30-40 seneye dayanır. Ondan önce de hiç zikredilmemiş, hiçbir kaynakta da söz geçmiyor.